Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Zilli Sohbetler'de çok sevgili Duygu Cantaşezen'le birlikteyiz. Duygu bizim Pirinçhan'ın atom karıncası olarak yıllarca andığımız e, canım arkadaşımız, gencimiz, pırıl pırıl. E, çok teşekkür ederim Duygucuğum bu sohbete.
Ben teşekkür ederim ablacığım. Ne demek?
E, nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim ablacığım. Şu an evdeyim. İstifa ettim biliyorsun. Şu an ev hanımı olarak takılıyorum. Sen nasılsın?
Evet. Ama bir ufaklığın var.
Evet. <laughs> Onun için ettim zaten.
Tabii, çünkü o şu an tam e, seninle olmaya ihtiyaç duyan bir yaşta.
Evet.
E, günü geliyor biliyorsun. Ondan sonrasında tekrar onlar yetişkin oluyor. E, ve sen tekrar devam ediyorsun.
Aynen öyle. Evet. İnşallah bakalım.
İnşallah hayırlısı olsun Duygucuğum.
Amin inşallah ablacığım. Teşekkür ederim.
Canım biz e, yani ben en azından hani şunu hatırlıyorum. Biz yıllarca birlikte çalıştık. Aynı ortamı paylaştık, aynı dostları paylaştık.
Evet.
Ee, ama ben şu hikayeyi bilmiyorum Duygu. Seni kaleyle birleştiren, e, oraya getiren neydi?
Şöyle e, Halil abiyi biliyorsunuz zaten antikacı.
Evet, tabii ki.
Onun yanında Tuğba abla. Tuğba abla benim çocukluktan beri tanıdım.
Onu da biliyorum, tabii.
Hı hı. Ee, ben iş arıyordum işin açıkçası. Dedim böyle böyle iş arıyorum hani haberin olsun. Duygu dedi, benim çalıştığım yerde bir kafe var.
Evet,
Gelip hani çalışmak ister misin dedi. Dedim hadi görüşmeye gelelim. Biz ertesi gün annemle birlikte geldik.
çok güzel.
Şöyle hanın kapısından girer girmez anneme dedim ki ben burada çalışacağım. E kızım dedi bir hani konuşun yani anlaşabilecek misiniz, nasıl olacak? Hiç dedim umurumda değil, sormayacağım ama ben burada çalışacağım dedim. Şimdi şöyle, oraya gitmeyen oranın havasını, maneviyatını, huzurunu bilemez. Ben çünkü yıllardır söylerim herkese, çevremdekilere de ora başka.
Ya
Yani gerçekten başka.
evet, evet. Tüm hikayeler böyle.
Hani benim gittiğimde hep şey derlerdi. altı yüz yıllık bir han.
Evet,
Artık ne yaşandı orada bilmiyorum. Hani çok araştırmadım işin açıkçası. Ben sadece maneviyatıyla ilgileniyordum.
tabii.
Ya ora, oraya ben bağlandım. Geldim, görüştüm. Ertesi günde zaten işe başladım direkt.
Ne iyi yapmışsın.
O şekilde başladı serüvenim.
Ne iyi yapmışsın. İyi ki yapmışsın.
Bence de iyi ki yapmışım.
İyi ki oralı olmuşsun. Biraz özür dilerim mikrofonumu düzeltirken ses çıkıyorsa seyircilerimizden. Şey, e, Duygucuğum bu hikayedeki bu anlık Ben buraya vuruldum lafı ben de dahil. Yani hemen hepimiz için aynı, biliyor musun? Yani daha farklısını daha hiç duymadım.
Evet. Kime sorsam aynı şeyi söylüyor. Evet.
Ben buraya vuruldum. Nedense sanki herhalde katman katman o tarihin, o e, insanların verdiği havanın, belki hem geçmişin hem bugünün birleşmesi, insanlar.
Olabilir.
Yani ben kendimi orada çok kendim gibi hissettim. Çok özgür hissettim. Bilmiyorum, aynısını sen de hissettin mi?
Ben de.
Çok güzel.
Şöyle, yani gerçekten huzur bulduğum bir ortam. Yani ben çalışıp e, orayı bırakalı bir on beş yıl falan oldu. Biz hala gidiyoruz.
Evet.
Hatta şöyle, daha geçen yıl e, Ayhan abinin elemana ihtiyacı vardı.
Evet.
Aradı beni. Hani Duygu, ça- çevrende tanıdığın varsa yönlendir dedi.
Tabii.
Tamam abi dedim. Kapattım. Eşime dedim ki gideyim mi? Yapabilecek misiniz? Dedim deneriz.
Tabii.
Ve ben bir ay falan gittim.
Evet.
Biraz zor oldu benim için. Keçiören, Etlik, Ulus, geri Ulus'tan çık, çocuğu al, eve gel.
Tabii. Tabii.
Yok, gençken yapılıyormuş. <laughs> Şimdi olmadı.
Şimdi olmadı. Ama e,
Evet ya, ben yetişemedim işin açıkçası.
çok haklısın Duygucuğum. Hani kolay değil. Yani çok sevmekle onu e, hayatımızın içinde yürütebilmek farklı olabiliyor.
Hı,
Ama o sevgi, biliyor musun, dönüp dönüp çekiyor.
aynen öyle.
Bak ben de mesela geçen sene, biliyorsundur işte, dükkanı e, kapatmak durumunda kalmıştım.
Hı hı.
Evde işte bazı çalışmalara devam ediyordum. Olmadı Duygu. Olmadı yani, hani o ruh çağırıyor, üretim çağırıyor.
Hı
Burada şimdi sana şunu sormak istiyorum. Ee, ben aslında hafif bir çıt biliyorum bundan ama bir gün oralarda kısmet olursa evladını güzel güzel e, kendini kotaracak şekilde, ki bu çok uzun da bir zaman olmayacaktır sağlıcakla.
hı. İnşallah.
Oralarda bir atölye, bir yer, bir mekan. Yani mekan tabii ki şart değil. Gidilir gezilir ama sabah kapısını açacağın bir yer. Hayalin var mı?
En büyük hayalim. <laughs> Gerçekten en büyük hayalim.
<laughs>
Hatta şey derim Ayhan abiye, devredeceğin zaman arayacağın ilk insan ben olayım. Eğer anlaşabilirsek ben orayı almak <laughs> istiyorum diye.
Ay Duygu, ne kadar güzel yaparsın. Ayhan Bey'e sevgim sonsuz.
Ya çok istiyorum yani.
Hani çok güzel yapıyor ama bir gün devredecekse hani haddim olmayarak sen olmalısın ya Duygu.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
on beş yıl önce de aynı şeyi söylüyordum. Geçen yıl da aynı şeyi söylüyordum. Ayhan abi dedim hani devretmeyi düşünüyor musun? Var kafamda dedi, artık hani yaşlandık birazcık, artık dinlenmek istiyorum dedi.
Aa,
Dedim ki ilk arayacağın insan ben olayım. Ve lütfen dedim fiyatı biraz aşağıya çek ki ben <laughs> alabileyim dedim.
ay Duygu,
Bakalım.
Mükemmel yaparsın.
Belki de nasip oradadır, bilemiyorum.
Vallahi ne bileyim yani hani inşallah hem Ayhan Beyler için hem senin için. Ee, ya şuradan hep beraber bir dua edelim, en hayırlısı olsun.
Evet. Dua zinciri oluşturuyoruz.
Onlar sağlıkla istedikleri kadar huzurla yürütsünler. Ama bir gün yeni bir sahibi olacaksa da ve hayırlıysa sen ol ya Duygu.
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
Evet. <laughs> Ben de çok istiyorum gerçekten.
Ben de part time yanına gelebilir miyim <laughs> çalışmaya?
Tabii ki aa, her zaman kapım açık. Lütfen.
Çok minnacık e, geçmiş çok minnacık bir deneyimim vardır. E, ama e, hani e, seni utandırmam, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Gelir ve bütün masalara uça koşarım.
Ya, ondan hiç şüphem yok. Yok, biz çok eğlenerek çalışabiliriz Özlem ablacığım. Ben biliyorum.
<laughs> Ben ben full time yapamıyorum ki Duygucum ya.
Eğlenince insanlar da eğlenir yani. Hı hı.
Anca haftada bir, iki. Ama Pirinçhan başka hani ya, tabii Pirinçhan benim hani canım, ilk göz ağrım. Ama o ortam, o bölge hani full time ben bunu başarabiliyor olsam e, aslında koca bir hobi atölyesi açmak isterdim, biliyor musun?
Ya kale çevresi çok başka. Yani sadece Pirinçhan olarak şey yapamam onu. Çok güzel olur. Gerçekten çok güzel olur.
Şimdi vallahi keşke ama işte benim açımdan full time biraz zor. Umarım e, herkesin gönlünce olsun.
Hı hı.
Ben çok konuştum Duygu.
Amin inşallah.
Ben seni dinlemek istiyorum.
<laughs> Ne anlatayım?
Neler, ne anlat? Mesela neler yapıyorsun? Koşturduğunu biliyorum. Ben zaten takip de ediyorum.
<laughs> Ya şöyle ablacığım, e, ben de böyle hani bir şeyler yapmak, bir şeyleri dönüştürmek, aldığım gibi hani kalmıyor hiçbir ürün.
Yani <laughs> biliyorum.
Ya evimi dönüştür, yani uyuşturmaya çalışıyorum, ya rengini değiştiriyorum. Ya bende öyle bir şey var, o çocukluktan beri var.
Evet.
Bir kazak alırım, yakasını beğenmem, çıkartırım yakasını, kayık yakalı. Hani çocukken mesela onları yapıyordum. Şimdi evimle oynuyorum. İşte yer değişikliği, ne bileyim orayı boya, burayı boya.
Evet.
Ya o beni rahatlatan bir hobi oldu artık. İşte boş zamanlarımda örgü örüyorum.
Çok da güzel yapıyorsun.
Bebeklerim var, işte onlardan yapıyorum. Pano yapıyorum. Ya boş duramıyorum.
Ellerine sağlık. Yani takip etmelerini isterim aslında bizi seyredenlerin, eğer sen de uygun bulursan.
Hı hı.
Ee, çünkü gerçekten hani ev ofis gibi e, bir devam olduğunu görüyorum.
Tabii olur. Biraz öyle.
Ee, yani e, dilersen daha sonrasında Instagram adresini e, bunun şeyinde paylaşabilirim elbette dilersen. E,
Olabilir ablacığım.
ya da buna özel bir şey açabilirsin Duygu. Yani
Var aslında bir sayfam. Bir ara bayağı faal kullanıyordum da işte çocuk olunca dediğim gibi hani hastalık bilmem ne araya girdiğinde bir oradan uzaklaşmak gerekiyor.
tabii. O zaman onun adresi orası biraz aktifleşince, oraya böyle yaptıklarını koymaya başladığında e, lütfen ilet, videomuzun altına ekleyelim.
Yani. Hı, tamam. Tamam ablacığım, teşekkür ederim.
Tamam mı?
Tamamdır.
E, bunun dışında e, sen kaleye gittiğinde Pirinçhan tamam. Hani oraya koşuyor ayaklarımız. İşte artık Pilavoğlu'na da koşuyor.
Hı hı,
Yani bazen nasıl kalıyorum biliyor musun? Zaten çok az gidebildiğim için hafta içi başka işler yapmak durumundayım. Yani iş anlamında iş yapmak durumundayım.
hı hı.
Yıllardır da bir iki sene hariç bu iş böyle. Ee, ayaklarım giderken şimdi sağa doğru Pirinçhan, sola doğru Pilavoğlu, e, böyle <laughs> yanıma koşmak istiyorum.
İkilemde kalma.
Yeni arkadaşlara, dostlara koşmak istiyorum. Eski dostlara koşmak istiyorum. Özlem diyorum, aklını başına topla. Sen yeni bir yer açtın, az geliyorsun, çok dükkana diyor.
<laughs>
<laughs> Onun gibi. Ama sen gittiğin
Orada şöyle bir şey var Özlem abla. Yani e, ben hani on beş yıl önce çalıştım orada.
zaman.
Esnaflar o kadar farklı ki. Yani aile gibi.
Evet,
Mesela gidiyorsun, ben ilk işe başladım. Bir hafta içinde sanki o ailenin bir parçasıymışım gibi. Ve işin kötü tarafı şu, pardon kötü tarafı diyorum. İyi tarafı dışarıdan gelen bir insan da bir hafta içinde hemen ayak uyduruyor.
evet, evet,
Ya sanki böyle hepimizin karakteri aynı. Hepimiz aynı şeylerden hoşlanıyoruz.
evet, evet,
Herkesin yüzünde bir gülümseme. Herkes birbirine nasıl olduğunu sor. Yani orası farklı bir dünya gibi. Belki de beni oraya çeken o.
evet, evet.
Mesela dediğim gibi geçen yıl gittim çalıştım. Hani tabii ki e, vefat eden esnaflar oldu, ayrılan esnaflar oldu.
Canlarımız. Evet.
Ama geneli hani orada durduğu için "Aa Duygu sen mi geldin?" Dedim ki geldim evet, hani özlediğim ortama geldim. Hiçbir şey kaybedilmemiş. on beş yıl önce nasılsa on beş yıl sonra gittiğimde de yine aynı şekilde.
Ne güzel Duygu. Evet, evet, evet. Demek ki böyle bir ortamı var.
Orası çok başka. Evet.
Peki mesela diyelim kendin, ailen birlikte gezdiniz. Pirinçhan harici kale civarında böyle bize belki de bizim de bilmediğimiz veya bildiğimiz önemli değil. Böyle bir gittiğinde nefeslendiğin yerlerden bahsedebilir misin? Hoşuna giden.
Gramofon kafe mesela Ali abinin yeri.
Evet.
Ya ben çok eski şarkılar seven bir insan değildim. Ama Pirinçhan'a başladığım zaman bu eski şarkılar olayı vardı.
Evet,
İşte her şey eskiydi.
evet.
Şu an mesela benim evimde plaklarım, pick-up'ım var.
Hı hı. Çok güzel.
Gaz lambam var. Hani nerede eski var mesela oraya gidip hani bunu bana verir misin? Sen de zaten senelerdir var, biraz da bende dursun.
Çok güzel.
Muhabbetine girmeye başladım. Ali abinin o dükkana gittiğim zamanki hissiyat da çok farklıydı.
Çok güzel.
Yani gerçekten farklı bir boyut. Hani gitmeyen, orada ne bileyim bir oturup çay içmeyen, oranın havasını solumayan anlayacağını düşünüyorum.
Evet, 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 evet.
Ben çok arkadaşımı götürdüm Özlem Abla.
Bu Ali Bey'den de kaynaklı.
O,
Yani onun o hani, ya işte bilen bilir.
evet. Samimiyet. Gerçekten samimiyet.
Bilen bilir.
İyi hizmet.
Ee, e, gönül işi, sevda.
On numara yani. Evet.
Ee,
İş için yapmadıkları çok belli.
evet. Ne,
Para kazanmak için yapılmadığı çok belli.
yani tabii tabii. Neticede ekmek parası önemli bir şey. Ama bunu severek yapıyorsan al sana işte e, katmerli. Yani severek yapabildiğin bir şeyden kazanmak.
Aynen öyle.
E, birisi demişti Duygu, yıllar yıllar önceydi. O, o zaman ben de devletteydim. Ya demişti, insanın hayatının büyük bir çoğunluğu çalışırsa işinde geçiyor.
Hı hı.
Oysa sevdiği şeyi işe dönüşmeli. Ben hani bunu hiç unutmuyorum. Ee,
Evet. Önemli olan o zaten.
evet sevdiğin bir şeyin senin işin olması e, ya da işini sevdiğin şeyin üzerine kurmak işte aynı şekilde. Ee, sanırım insanı çok mutlu eden bir şey. İnşallah bir gün bu senin için de olacak Duygu, ben inanıyorum. Çok çok gencecik şimdiden bu hayalle.
İnşallah. <laughs>
Ee, şeyi de söyleyecektim. Evet, başka başka nereler var?
Başka nereler? Ya ben hep geldiğimde Pirinçhan'a koştuğum için.
Tabii. <laughs>
Kaleye çıktık bir kere. Eşimle birlikte çıkmıştık.
Hı hı.
Oraları gezdik. Ee, hatta nereye geçtik? Bu tam kalenin girişinde esnaflardan alışveriş yapması çok zevkli.
Bence de.
Bayılıyorum oradan alışveriş <laughs> yapmaya.
Ayal benden de o kadar. Evet.
Sonra o yol, hamam önünden çıkan yol o- hani zaten direkt oradan başlıyor o olay. Bu eski kilimlerin olduğu ya eski masa örtülerin olduğu yerler, işte taş, nazar boncukları falan.
Evet, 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 evet.
Evet.
Şey yapıyorum, kredi çek, insanın her şeyi alası geliyor. Her şey bir ihtiyaç haline geliyor sokağa girince.
Evet. Hah, hah, ne kadar güzel söyledin.
<laughs> Yani gerçekten her şey bir ihtiyaç.
Ben bununla şunu yaparım. Ben bununla bunu yaparım.
Evet yani. Hatta şey yapıyorum eşime. Ben mesela evde gözleme falan yapıyorum. Ama diyorum ki Pirinçhan'a mı gitsek?
Evet.
Gözleme mi yesek? E, Duygu diyor daha iki gün önce olsun, bir de orada yiyelim.
Bir de orada.
Yani bir de orada yiyelim. Mesela oraya gidiyoruz. E diyor tamam şimdi şöyle e, Özlem ablam, Ayhan abinin Tülay ablanın yeri bende çok başka.
Tabii,
Tam çocukluk evresinde girdiğim için oraya sağ olsun onlar da evlatlarından zaten ayırmadılar.
tabii.
Hani dediğim gibi gerçekten bir evladı gibi davrandılar.
Sağ olsun, var olsun.
Aynı şekilde sizler de öyle. Diyorum ya yani benim yüzümden gülümseme hiç eksik olmuyordu.
Karşılıklı, karşılıklı Duygucuğum.
Oturup ağladığımı biliyorum yoğunluktan. Ama mesela orada birinin bir gülümsemesi bütün her şeye değerdi.
Hoş, tabii.
Ağladım ben orada yoğunlukta.
E olmaz mı? Ne kadar? Nasıl kalabalık olurdu? Nasıl yoğun?
Eski zamanlar öyleydi. Uluş, ulaşılabilirlik fazlaydı, daha uygundu.
Sinirlerin gerilir, ters davranan olur. Yani bir olabilir.
Onu anlatayım istersen.
Anlat lütfen.
Şey, e, eski zaman bundan on beş yıl önce çok yoğun oluyordu kafe. Böyle insanlar birbirinin tepesinde bekliyordu. Sen gözlemeni yedin, hadi kalk da biz oturalım diye.
Evet, evet.
Ve şeydi e, hani iki üç kişi falandık biz çalışan hizmet eden. Bir gün yine çok yoğun bir gün ve ben kahvaltı harici hani yemek yememiştim. Saat üç buçuk dört civarı, hiç unutmuyorum o olayı.
Ah canım.
Adamın bir tanesi beni kolumdan tuttu. Ya dedi benim şey dedi annem şeker hastası dedi, birazdan bayılacak dedi, sen bize bakmıyorsun, getirmiyorsun falan filan. O öyle söyleyince benim karnım guruldamaya başladı. Yemek yemediğimi hatırladım. Ve halbuki içeride benim tabağımı hazırlamışlar, kenara koymuşlar hani gelip gittikçe Duygu yesin diye.
Ay,
Ama yoğunluktan ben onu bile görmedim.
dokunamamışsın.
İçeriye gittim, dedim ki Ayhan abi dedim, şu masa böyle böyle söylüyor. Tamam dedi, hemen ilgileniriz. Dedim ki ben dedim tuvalete gideceğim. Tamam git dedi. Ben dedi çıkacağım dışarı. Tuvaletin o önündeki şey var ya, merdiven.
Evet, evet.
Oraya oturdum. Bir sinir boşalması, bir de bir taraftan da aç, açlık beni mahvediyor.
Tabii,
Elim ayağım birbirine dolaşıyor.
tabii.
Oturdum orada hüngür hüngür ağladım.
Kıyamam sana.
Sonra o adamın eşi geldi. İyi misin dedi. Dedim iyiyim. Ya dedi hani eşimin kusuruna bakma, annesi dedi rahatsız olduğu için tedirgin oldu. Dedim ki yok, o yüzden ağlamıyorum. Niye ağlıyorsun? Açlıktan ağlıyorum.
<laughs> Canım.
<laughs> Gerçekten adam beni çekiştirmese ben aç olduğumu anlamayacakmışım. Ama gerçekten çok acıkmışım o zaman. Bak Ayhan abi beni oturtturdu.
Açlıktan.
Dedi ki sen yemeğini ye dedi. Ben ilgileneceğim ama dedi yemeğini bitirmeden kalkma orada. Ben ağlaya ağlaya gözlememi yedim o gün.
Ah canım benim.
Hiç gözümün önünden gitmiyor orada.
Ayhan Bey'in de bir baba yanı vardır. Ay canım ya.
Tabii çok.
Açlıktan ağlıyorum.
Açlıktan ağladım. Adam beni azarladı diye ağlamadım yani.
Ama öyleydi Duygucuğum.
Hani oluyor öyle şeyler.
Yani o kalabalıkta mesela e, gerçekten bizler mesela bir şey istemeye çekinirdik. Çünkü biliyoruz ki hani koşamazsınız, o masaları geçemezsiniz.
Evet biliyorum. Hı hı.
Her şeye yetişmek zorundasınız.
Çok oluyordu öyle. Hatta şey e, Necmi abi tepsiyi dolduruyordu.
Hı hı.
Esnaf ben de Duygu sen rahat ol deyip böyle herkesi bir çaylıyordu. Yani sağ olsun o süreçte çok yardım ettiler.
Sağ olsun, sağ olsun.
Dış esnaf da o zaman o kapı esnafı çok güzel oyunlar oynarlardı dışarıda.
Evet,
Böyle diyatondan çay isterlerdi.
evet.
İşte buraya bir yirmi tane otuz tane çay. Diyordum ki abi hani bir beş dakika sonra getiririm ben. Bu askılıklı çay tepsileri var ya.
Evet, evet, evet.
Onlara doldururdum. <laughs> Götürürdüm. Onlar da böyle tahtadan şu eski sistem e, maç yaptıkları kale falan.
Evet, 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 evet.
Özgür abi falan. Yani yolun ortasında onu oynarlardı.
Faruk abinin belki masa sofrası. Şey.
Herkes onları ya diyorum çok başka bir ortam orası. Çok başka.
Öyle değil. Öyle canım, öyle. Bu güzel hayaller, bu ya bu güzel geçmiş, güzel bir geleceğe de dönecektir. Belki öyle olur, belki böyle olur ama oralara evrilir.
İnşallah.
Peki kızın seviyor mu? Onunla gittin mi?
Gittim. Onu da kat- bebekken götürdüm. <laughs> Yetiş birazcık daha büyüyünce götürdüm. O orada yediği şeyleri yani şu an henüz maneviyatını hissedecek yaşta olmadığı için orada şey yapıyorlar işte.
Tabii, çok küçük.
Hadi gel sana gözleme, hadi limonata, hadi dondurma falan. O yüzden seviyordu orayı.
<laughs> Çok güzel kızım benim.
Bayılıyor. Birazcık daha böyle aklı şey yaptığı zaman böyle dükkanları falan gezdiremedim işin kötü tarafı. Hani her şeye çok elini sürdüğü için. Bir de zaten genel hanın kapısında hep antika olayları olduğu için çok cesaret edip içeri sokamadım onu.
Evet,
Ama hoşuma gitti.
çok güzel. Ya Duygucuğum, e, senin olduğun işte yani hepimizin hep beraber olduğu diyelim. Aynı döneme denk geldiğimiz yıllardan.
Hı.
Arkadaşları da şöyle bir analım mı? Kimler vardı?
Tabii anladım. Ben işe başladığımda İbrahim'le Murat vardı.
Evet.
İkisi kuzendi galiba. Zaten ben başladım. İki hafta sonra
Evet.
falan çıktılar işte. Esmeray vardı. O şimdi evli İstanbul'da.
Esmer canım. Pınar.
Onun kardeşi bir ara bize yardıma geliyordu, Burcu.
Evet.
O da evlendi, o da gitti. Kadir vardı. Okuldan çıktıktan sonra öğleden sonraları yardıma geliyordu. Sonra okul bitince direkt geldi.
Ay, bak Kadir'i hiç unutmam. Benim ilk üst açarken böyle oradaki işte fazla eşyaları taşırken yan yan daha tabii böyle hani çocuk diyemem ama çocukla böyle hani büyüme arasında bir yaşta.
Evet,
<laughs> Evet, Emirhan, Pınar,
evet, evet. Ben zaten ablalarıydım orada, en büyükleriydim. Bir ara bir Çağrı diye biri geldi. O da üniversite öğrencisiydi.
evet,
O da böyle şey, görüntü itibariyle bayağı büyük duruyordu ama aramızda on yaş vardı.
Pınar.
Böyle abla abla diyordu, insanlar bize bakıyor. Çağrı'ya diyorum ki Çağrı, insanların yanında bana abla deme. Çok büyük, ben aslında ondan on yaş büyüğüm.
Çok küçük çünkü.
Ama bana abla diyordu. Kulakları çınlasın, şey diyordu eee, mesela gözleme altı dilim ya, müşteri beş dilimini yemiş, bir tanesi mesela ha, bizde çöpe gitmezdi, kenara konulur, hani hayvanlara falan verilirdi.
Tabii.
Çağrı onların hepsini yiyordu. Kolanın dibinde kalanı içiyordu. Su boşa gitmesin diye onu da içiyordu. Diyorduk ki yani hastalık bulaşacak sana, yapma artık falan diye. Çok komik bir çocuktu o ya.
Çağrıcığım ya.
Gerçekten kulakları çınlasın yani.
Hatırlıyorum. Arada bir gün bir dükkana dalmıştı. Çok da severdim. Hepiniz, hepiniz yani ayrı ayrı.
Tamam.
Ee, tabii hani ilk tanıdıklarım çok çok e, hani e, insan ayırma anlamında değil. Birlikte hukukumuzla birlikte gelen bir özgürlük var.
Hı hı.
E, belki ruhların daha çok birleşmesi olabilir. Hani yıldız şu bu. Ama e, mesela Çağrı'nın şeyini de unutmuyorum.
Hı hı.
Hani onu da çok severdim. Bir gün birden içeriye daldı. "Abla, zaz çalıyorsun, inanamıyorum" dedi ve dükkandan çıktı.
Bayılıyordu o öyle şeylere.
Ama dışarı <laughs> bizi dinliyor musun Çağrı? Aa,
O bayağı komik bir çocuktu. O bir süre çalıştı. Sonra işte okulla işi aynı arada halledemediği için çıktı.
evet.
Sonra Emirhan vardı.
Emirhancımız. Ondan sonra Ayhan abi.
Ee, Fato vardı. Ayhan abinin yeğeni.
Evet.
İlknur vardı.
Ay evet.
Ondan sonra Ahmet vardı. Ahmet benim okul arkadaşım. Sırf merakından gelip sevdiği için çalışmaya başlayan bir arkadaş, o da benden.
Ha,
Başka kim vardı? Aslı vardı. O da bizim ortak arkadaşımızın kardeşiydi. Geldi bir ara, o çalıştı.
tabii tabii.
Çok çok kişi geldi. Tuğba var.
Tuğba. Tuğba tabii.
Ee,
Ben Tuğba'nın orada çalıştığı zamanı bilmem.
Onu
Ben Halil Bey'in dükkanındaki zamanını bilirim.
muhtemelen, çünkü abla yukarıda şey hmm, alttaki dükkanın yoktu. Sadece üstteki dükkanın vardı onun çalıştığı evde. Ben hatta çıkacaktım işten. O evrede Tuğba geldi başladı.
Anladım, anladım.
O zaman muhtemelen ondan tanımıyorsundur. Bir sürede onunla tanıştık.
Hepsine buradan selam. Hepsine selam olsun. Hepsi unuttuklarımız olduysa çok özür dileriz.
Evet, selam. Hepsini çok seviyorum.
O unutmak değil, sadece bir an için bu kaydın verdiği e, şeyle e, bir birdenbire çağrışım yaptıramamak olabilir.
Hı hı. Evet.
Asla unutmak değil.
Hı hı.
Vallahi Duygu ben e, çok teşekkür ediyorum canım. Seni böyle çok mutluyum.
Ben teşekkür ederim. Asıl.
Kalede de görüşürüz.
Görüşürüz. Geleceğim zaten. Seni ziyarete ayrıyetten geleceğim.
Çok mutlu olurum. Haberleşiriz. Cumartesi inşallah artık hayırlısıyla düzgün.
<laughs>
Pazarları da üçüncü pazarı hariç e, oturtmaya çalışacağım.
Hı hı.
E, ama görüşürüz.
Haberleşiriz yine.
Çok sevinirim. Şöyle sıkı sıkı bir sarılıp sohbet edip kız kızını öpebilirsem.
Evet,
E,
tamam. <laughs> Getiririm onu da.
yani tabii soğuk havalarda e, sen bilirsin. Hani nasıl istiyorsan, ister de baharda, nasıl gönlün nasıl ve vaktin nasıl denk gelirse çok çok sevinirim.
Hı hı. Ben de mutlu olurum.
Bizlere, dinleyenlere sözü sana bırakıyorum. Ben öncelikle sana ve tüm seyredenlere, dinleyenlere teşekkür ediyorum. Tüm dostlara da selam olsun. Kapanışı sana bırakıyorum.
Ben sana teşekkür ediyorum ilk başta Özlem abla. Böyle bir proje, böyle bir şey yaptığın için bence çok güzel.
Bu bizim albümümüz Duygu.
Böyle bir on sene sonra açıp izleyebileceğimiz çok güzel anılar, hani sohbetler. Asıl sen bu şekilde bir şeye giriştiğin için ve beni de dahil ettiğin için ben sana teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de çok teşekkür ederim.
Unutmadığın için.
Bu amatörlükle e, bana güvendiniz. Bu bizim albümümüz.
Evet.
Bu belli bir dönemin belki albümü. Ama bu dönem içinde Duygucuğum, mesela Faruk abimiz, işte Faruk Küçük biliyorsun, bakırcımız. elli yıl öncesini de anlatabiliyor.
<laughs>
Aslında tarihe bir türlü giremiyoruz. Çünkü o kadar birbirimizi özlemiş oluyoruz ki bu sohbetlerde.
Evet.
Yani bir de o gündelik hayatın güzelliğini hani e, kaçırmamaya çalışıyoruz. Onları konuşuyoruz. Ee, fakat bak herkesin sohbetinden ufak bir tarih çıkıyor. Yani geçmişten orayı bilen çıkıyor. İşte bir on beş yılını bilen çıkıyor. elli yıl öncesini bilen çıkıyor.
Hı hı.
Yani bu profesyonel bir şey değil. Çok amatör, çok gönüllü bir şey. Ama bu bizim albümümüz olsun.
Evet, çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum Duygucuğum.
Teşekkür. Ben teşekkür ediyorum emeklerin için ablacığım. Çok sağ ol.
Çok sağ ol canım. Ben de çok teşekkür ederim. Sevgilerimle herkese de güzel günler dileyelim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hoşça kal canım. Çok sağ ol.
Rica ederim ablacığım.